Takvim yaprakları 14 Kasım 1933 tarihini gösteriyordu. Yer, Hekimhan-Sivas Karayolu arasındaki Hasan Çelebi yakınlarındaki Ballıkaya adı verilen mevki. Samsun'a gitmek gerekiyordu. Bu nedenle de Hekimhan üzerinden Sivas'a, oradan da Samsun'a gidiliyordu. Samsun'dan da vapurla İstanbul'a ulaşılıyordu. Devlet yolu gibiydi Samsun yolu. Atma aşiretine mensup Seydi Battal Çıplak, Hüseyin Sırma ve Mehmet Rıza pusuda uzun süre beklerler. Ne araç vardır ne de gelip geçen. Pusuda bekleyişin ertesi günü sabah saatlerinde aniden gelen cip pusuya düşer. Gelen araç Malatya'nın hemen hemen tek resmi aracıdır. Vali İbrahim Ethem Akıncı'nın makam aracıdır. Yerlerinden fırlayan üç kafadar araçtakileri etkisiz hale getirir. Şoförle önde oturan koruma fazla Türkçe de bilmeyen üç kafadara "Bu Malatya valisinin aracıdır" dese de gençler "Para nerede?" diye sorarlar. Arkada eşiyle birlikte oturan dönemin Malatya valisi İbrahim Ethem Akıncı araçtan inerken "Ben Malatya valisiyim" der. Bunun üzerine soygun beklentisinde ve bir cip dolusu para hayaliyle günlerdir bölgede pusuya yatan üç gençle Vali İbrahim Ethem Akıncı arasında komediyi aratmayacak konuşmalar geçer. Yanlarında iki adet mavzer adı verilen ateşli silah ve bir adet kasatura bulunan kafadarlar, arabada yaptıkları aramada para bulamayınca valinin üzerine aradıkları ve çok az miktarda para çıkması üzerine "Sen nasıl valisin, üzerinde para bile yok" şeklinde sitem etmelerine valinin de "Ben ne bileyim ki Ballıkaya'da borcum çıkacak" şeklinde espriyle karşılık verir. Paradan umudunu kesen eylemcilerden Mehmet Rıza'nın gözü valinin ceketinde kalmıştır. Ceketi validen alır ve giyer, valinin fötür şapkasını da kendi alır kafasına takar, sonra da Vali İbrahim Ethem Akıncı'ya dönerek "Vali Bey, sana mı yakıştı, bana mı?" diye sordu. Valinin ise "Tabii ki sana yakıştı" dediği anlatılır. Mehmet Rıza yıllar sonra "İlk defa bir ceket giydim ve şapka taktım, o da valinin ceketi ve şapkasıydı" diye olayı yakınlarına anlatır. Vali ve eşiyle şoför ve korumayı olay yerinde bırakan üç kafadar soyguncu olaydan sonra firar eder. Bu olay Ankara'da bile yankı bulmuştur. Derhal firar eden üç kafadarı yakalamak üzere Atma bölgesine askeri birlikler sevk edilir. Ancak bu olayı duyan Atma Köyleri ağası ve Nahiye Müdürü Mustafa Efendi, Atma Dağları'nda saklanan üç kafadarı yakalatarak Sivas'ta bulunan Cumhuriyet Savcılığına teslim ettirir. Yargılanan üç kafadar Malatya valisini soymaktan hapis cezasına çarptırılır ve 5'er yıl hapiste kaldıktan sonra tahliye edilirler. Vali Akıncı'nın da duruşmalara katıldığı, hatta üç soyguncuyu Sivas'ta ziyaret ettiği söyle. Valiyi soyan üç atmalı olarak tarihe geçen Seydi Battal Çıplak, Hüseyin Sırma ve Mehmet Rıza'nın yakalandıktan sonra Sivas'ta tahta kelepçeye vurulmuş. Ekrandaki bu resim Vali İbrahim Ethem Akıncı'nın arşivinden çıkmış. Resim Vali Akıncı'nın arşivinde yer alan ve Bursa'da yaşayan valinin kızı tarafından Arguvan'ın Çobandere köyü muhtarlığına gönderilmesiyle ortaya çıkmıştır.
Valinin ceketini giyip fötür şapkasını başına takan Mehmet Rıza ortada görülüyor. Yanlarında ise Daso Hüseyin, lakaplı Hüseyin Sırma ve Seydi Battal çıplak. 1933 yılında çekilen resimde de böyle görülüyor.